Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, iyi günler. Bu kış gününde sizler için yola çıktım. Kışın genellikle çıkmam. Bir yeni görüntümüzü, yeni kameramızın açısını yorumlar bölümüne yazarsınız. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama dedim ya, bugün gerçekten sizler için çıktım. Videolar zincirimize yenisini ekleyelim diye. Bugünkü konumuz arkadaşlar, aşı yaptıralım mı, yaptırmayalım mı? Biliyorsunuz pandemi süreci devam ediyor. Pandemi sürecinde durumumuz ne olacak, ne bitecek? Hiçbirimiz bu konu hakkında bilgi sahibi değiliz. Efendim, aşı Çin aşısı, aşı Alman aşısı. Bizim bilim adamlarımız daha 3. fazı bitirmediler. Bitirmelerini bekliyoruz. İnşallah bizim bilim adamlarımız da 3. mü 4. fazlarını bitirirler de onun üzerine de konuşuruz. Gelelim bizim aşımız ne zaman çıkacağı değil de bizim aşımızın ne zaman olacağı değil de hala hazırki aşı üzerinden konuşalım. Aşıyı Çin'in yaptığını söylüyorlar. Bir iki günlük de gecikmeyle beraber bize ulaşacağını söylüyorlar. Tahminimce bu video yayında olduğunda o aşı da icraata geçecek. Hepimiz için hayırlı olsun diyoruz. Tabi yapalım mı, yapmayalım mı hususunu yaptırsanız da yaptırmasanız da, karşı olsanız da olmasanız da her türlü görüşe saygı duymak gerekir. Zaten Cumhuriyet sistemlerinde bütün görüşlere saygı duymak gerekir. Ben zannetmiyorum ki devlet görevlileri işte efendim bize zorunlu aşı vursunlar. Dikkat ederseniz çocuklarda bile bu aşı şeyli değil, zorunlu değil. Yine de isteyen yaptırmaya da biliyor. Tabi bu durumlar arkadaşlar çok tehlikeli. Hava bu arada çok güzel. Ne gibi bir anormal durumu olacak? Ne gibi bir avantajı olacak? Hani bilim adamları da bilmiyor işin gerçeğini. Bilim adamları da bilse zaten bize o dakika vurun ya da vurmayın diyeceklerinden ben eminim.
Sesim şu anda nasıl geliyor bilmiyorum ama şu anda arkadaşlar Adıyaman Kahta arasında Adıyaman merkezden çıktık. Kahta'ya doğru bu güzel pastırma günü mü dersiniz, pastırma sıcağı mı dersiniz? Ama hava çok güzel. Sadece elimize çarpan biraz soğuk vardı. Onda da eldivenlerimiz var biliyorsunuz biz. Tam olarak tam teçhizatlı çıkmayı her zaman hem size hem de kendimiz açısından veriyoruz her zaman. Yolun inşallah bu yeni kamera açımızda güzelliğini, tadını, zevkini alabilirsiniz. Arkadaşlar tekrar güncel olan konuya gelelim. Tabi dedik ya, vursanız da vurmasanız da bütün görüşlere saygı duymak lazım. Şimdi vurduran niye vurduruyor? Hastalığa yakalanmamak için. Vurdurmayan korkuyor, farklı bir etkisi olur diye. Tabi burada her iki anlayış da doğru. Bu biraz Nasrettin Hoca'nın fıkrasına dönecek. Ha, bu pandemi bitmeyecek mi? İlerleyen dönemlerde muhakkak ki bitecektir. Muhakkak ki ilerleyen dönemlerde bu konu sona erecektir. Ama en az zayiatla, en az sıkıntıyla bitirmeye gayret göstereceğiz. Şu anda arkadaşlar Kahta'ya doğru hareket halindeyiz. Bazen tabii yolu dikkatimizi trafiğe vermek durumunda kalıyoruz. Trafiğe vermek durumundayız çünkü bizim sağlığımız tabii ki her şeyden önemli. Bizim derken hepimizin sağlığı önemli. Güzel de bir asfalta girdik. Buradan devam edeceğiz. Asfalt da güzel, hava da kuru, zemin de kuru. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. Hemen de PCX'imizle hemen bu arada 80'i 90'ı görüyoruz. Bu motosikletlerin bu yönleri çok güzel.
Yine arkadaşlar buradan Kahta'ya, Kahta'dan da yeni açılan köprüyle, Misibi Köprüsü'yle Diyarbakır'a gidebiliyorsunuz. Bilmeyenler için söylüyorum. Bakalım bu videomuzda, bu yeni açımızda ne derece başarılı olacağız? Ne derece faydalı olacak? Onu hep beraber göreceğiz. Yine arkadaşlar yolun bölüm bölüm devam edeceğim çekmeye. Burada bir mola vereceğim. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.